Cenab-ı Hak bilinmekliği istedi. Bilinmekliği isteyince Cenab-ı Hak bir Adem yaratmak istedi. Bilinmekliği isteyince. Bu Adem yaratılanların sonuncusu bu manada. Ama başlangıçta hiçbir şey yok iken kendi ruhundan ve nurundan bir şey yarattı. Hiçbir şey yok iken. Kendi ruhundan ve nurundan bir şey yarattı. Bunun da altının orasını çizeyim. Biz ruhunun ve nurunun ne olduğunu da bilmiyoruz. Eğer biz bunu ruhunun ve nurunun şuna benzer veya bu dediğimizde buna da bizim ayağımız yere sağlam basmaz. Ve Cenab-ı Hak Bakara ayet 30 meleklere dedi ki ben yeryüzünde bir buranın altını çizin. Halife yaratacağım. Bakın yeryüzünde halife yaratacağım dedi. Halife ve ardından da ona isimleri öğretti. Halifeyi yaratacağım dedi. Yarattı. Ben kısa kısa geçiyorum bunları. Ve Bakara ayet 31 Allah Adem'e bütün isimleri öğrettikten sonra onları yani meleklere göstererek şöyle dedi. Eğer doğru söylüyorsanız şunların isimlerini bana bildirin. Cenab-ı Hak Adem'e dikkat edin. Bütün isimleri öğretti. Adem'e bütün isimleri öğretti. Eksik bir isim öğretilmesi, eksik bir sıfatsal tecelliyat yok. Bütün isimleri öğretti. Ayet-i kerime bu. Böyle olunca insanın yani veyahut da ademiyet haline gelen bir kimsenin kıyamete kadar yaratılacak olan bütün varlığın ve eşyanın bilgisi onda mevcut. Ben bunu kıyametten de öteye taşıyorum. Çünkü hiçbir zaman Allah'ın yaratmasının sonu yoktur. Öyle olunca o isimlerinin öğretilmesi, ona sıfatsal tecelliyatlarının da sonu yok, aşığın yolunun sonu yoktur dememin sebebi bu.
Bir tarikat öğretisinin sonu vardır. Fıkıh öğretisinin bir şekilde sonu vardır. Sufilikte, aşıklıkta son yoktur. Ve Cenab-ı Hak kıyamete değil, ebedi olarak her daim yaratacak. Her daim bir şeyler yaratacaksa her daim Allah'ın bilinmekliği de devam edecek. Allah'ın bilinmekliği devam edecekse bu sonsuz demektir. Ve Cenab-ı Hak Adem'e bütün isimlerini öğretti. O zaman Cenab-ı Hak insana bitmek, tükenmek bilmeyen hazinelerini açtı. Allah'ın hazinelerinin sonu yoktur. Bitmek, tükenmek bilmez. Biz bunun tamamını ilim olarak atfetsek, ilme atfetsek, Allah'ın ilminin başlangıcı olmadığı gibi sonu da yoktur. O zaman başlangıcı olmadığı gibi sonu da yoksa, o zaman bir insanı kamilin o ilmi öğrenmenin veya yaşamanın da sonu yoktur. Hani bir kısım insanlar derler ya, yani bu kemale erdi. Ben hep bunları böyle temkinli ve tedbirli yaklaşırım. Nerenin kemaline erdi? Sonsuz bir ilmin sahibi olan Allah'ın kulunun ilminin bir sonu olabilir mi? Nefis meratiplerini kat etmiştir. Emmare, levvame, mülhime, mutmainne, radiye, mardiye, safiye. Eyvallah. Bunların esmalarını da bitirmiştir. Kelime-i tevhid, la ilahe illallah, Allahu, hay, hak, kayyum, kahar, nefis meratiplerinin de isimleri bitti. Yani nefis meratip olarak bitti. Ama bir de kalbin meratibi var. Bu da ne? Yakinlikle alakalı. Ben bunu hani tarif ederken ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin olarak yakinlik tarif ederim. Bunu normalde ilim olarak hani şeriat, tarikat, hakikat, marifet derler ya. Bunun Kur'an tabiri ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Peki, o zaman buradaki yakinlik kavramını iyi anlayalım. Sonsuz ilme sahip olan Allah'a bir kulun yakinliğinin sonu olmaz.
Bunu söyleyenler bu meselenin inceliğine dokunamamış, inceliğine erişememiş insanlar. O yüzden insanın kemalatı hiçbir zaman bitmeyecek. Hiçbir zaman son bulmayacak. Eğer siz sufiliği, içinde bulunduğunuz sufiliği böyle algılamaz, böyle anlamazsanız o zaman siz de kendinizi bir makamda görüp ben de bu makama eriştim deyip tembellerden olacaksınız. Veyahut da o hayretten hayrete geçmek olarak nitelendirdiğim yakinlikten yakinliğe, hakikatten hakikate, marifetten marifete geçmemiş olacaksınız. O yüzden son 250 yılın tarikat hareketlerinin düşmüş olduğu vartaya sizlerin düşmesini istemem. Son 250 yıllık Türkiye'deki, Anadolu'daki ve İslam dünyasındaki tarikat hareketlerinin %99.9'u bu vartaya düşmüştür. O kimse kendince, çok özür dilerek parantez içerisinde söylüyorum, bir icazete nail olduğunda kendisini oldum bittim noktasına getirmiş ama nakip olmuş, ama nügabba olmuş, ama halife olmuş, ama ona şeyh icazeti vermişler. O kendince kendi kendisini ben oldum kemale erdim noktasında görmüş ama asıl o yürümesi gereken asıl mana alemine adım atamamış veya ona adım attıracak bir üstadı olmamış.